Canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Ben hala e, dişlerim için ilaç kullanıyorum arkadaşlar. Diş etlerim için maalesef. E, o yüzden bu aralar çok sık çekemedim. Bazen ara vermek zorunda kaldım videolara. Kusura bakmayın canlarım benim. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen beğeni ve yorumları hype etmeyi unutmayın ki izlesinler. Çünkü ne kadar çok izlenirse o da bana katkı oluyor arkadaşlar. Ee, üçüncü kişi açılımı yapacağım ama şöyle aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında tam olarak neler oluyor onu bir soracağım. Şu kılıç onlusunu alasım geldi. <laughs> Ama dur, onu almayacağım ya. Dur. Neler hissediyorlar, neler dönüyor aralarında. Tamam mı? Şöyle kartlarımı bulayım, kartımı. Bakalım bize ne diyecek üçüncü kişiyle ilgili. Aklınızdaki tekerlek. <laughs> Arkadaşlar işte böyle dişmiş, sıkıntı. Aman dikkat edin siz de. Tam geçiş dönemi havalar. Böyle insanı bir de soğuk mu sıcak mı belli de değil. Şuraya aldım imparatoru. Beyler siz onu imparatoriçe olarak alın lütfen, olur mu? İmparatori koyuyoruz, imparatori. <laughs> Hadi bakalım. Hey, kasırgayla açtı bize imparator. Sabır. Ya sabır diyor. Dur şöyle. Şöyle. Hı. Geçmişin izleri. Vazgeçmek. Dönüşüm. Kurnazlık. Şaşırdık mı? Ertelemek. Ha, kararsızlık. Canlarım burası... Aa, ertelenen ayrılık arkadaşlar. Şimdi bakın. Güzeller, canlarım benim, güzellerim benim. Güzel ruhlar. Şimdi burada diyor ki bu arkadaş, üçüncü kişiye diyor, bakın bunu üçüncü kişiyle arasında neler oluyor bir ona soruyoruz şu anda bunu. Diyor ki ben, bizim diyor onun aramızda diyor kasırgalar koptu. Tövbe bismillah diyor, ya sabır çekmekten bir hal oldum. <laughs> Geçmişten gelen konular var diyor. Benim yaptığım kurnazlıklarla ilgili. Benim kararsızlıklarımla ilgili. Yalan ya da dolan artık kurnazlık, tilkiliklerimle ilgili. O bana kavga çıkarmaktan ya da aramızda fırtınalar oluşturmaktan vazgeçmedi. Hala bana sorun yaratıyor.
Ve e, kararsızım bu ayrılık için, erteledik. Evet, erteledik ama şimdi ayrılıkla ilgili bir ödün verdim ona. Ona karşı çünkü güven kazanmaya çalıştım. Güvenini kazanmaya çalıştım. Ama şu an sabır enerjisindeyim çünkü sıkıldım diyor. Yani sürekli kendimi kanıtlamaya çalışmak beni boğmaya başladı diyor. Ay kartıyla <laughs> birlikte gizli sırlar, bazı sırlar açığa çıktı. Ve maddi kayıplar diyor, kaçınılmaz oldu bu durumda. Ve ben şu anda gerçekten e, korkaklık yapıyorum. Kendime güvenmediğim için konfor alanımı terk etmedim diyor arkadaşlar. Bakın, kendime güvenmiyorum çünkü. Ve e, panik halindeyim. Hayatımla ilgili neye karar vermem gerektiği konusunda. Çünkü aramızdaki fırtınalar üçüncü kişiyle bitmiyor. Sürekli aynı bir döngüde dönüp duruyoruz. Çünkü evet, güvenini kaybettim onun yaptığım kurnazlıklarla. Ve şu anda da daha çok maddiyata odaklandı. Hı. Ben de maddiyata odaklandım. Cesur kararlar aldım ve para akışımı düzenlemeye karar verdim. Çünkü bana maddi manevi zarar vermeye başladı. Ve ben de. Ben olgunlaşmamış bir insanım. Ne kadar büyük olursa olsun arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler olgunlaşmamış olabilir, kumarbaz olabilir. Ee, ya da böyle bahis mayıs böyle bağımlılığı olan e, bir karakter olabilir. Şimdi diyor ki üçüncü kişi diyor beni seviyor. Kupa formunda, yani kupa kraliçesi formunda. Onu da üzmek istemiyorum. Onu da üzmek istemiyorum. Ama huylu huyundan vazgeçmedi ve ben diyor kurnazlıklarıma devam ediyorum. Özellikle parayla ilgili. Oo, enteresan. Ama işte bunlar diyor ters döndü. Yani bir ah aldım ki artık sizin ahınız mı, o üçüncü kişinin ahı mı? İşim gücüm diyor, malımı mülkümü diyor arkama almıştım diye zannederken birden diyor ilk bir kazandım gibi oldu, sonra gene düp tepe taklak oldum diyor. Ha, neden? Çünkü ay, ay, aldanma aldatma gene ya. Şimdi burada şöyle bir şey hissediyorum arkadaşlar, duru görümle bakın. Sanki burada aklınızdaki kişiler üçüncü kişiyi aldattıkça ona e, para ve hediye ve altın yağdırmış olabilir. Çok bakın çok garip bir şey <laughs> söyleyeceğim ama yani. Hani e, yakalandıysa da böyle işin ucundan mesela ona hediyeler, cömert hediyeler alıp öyle gitmiş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ve e, bu da beni artık diyor zorluyor. Yani bu cesur kararlar aldım ben, evet para akışını düzenlemeliyim artık. Yani bu benim rahatlığım ve benim de pervasız harcamalarım var çünkü. Ben zaten kendim bir bağımlıyım, kumarbazım veya çok fazla harcama yapıyorum. Bir yandan da burada yakalandığım konular söz konusu oldukça Sürekli aramızda kopan fırtınalardan sıkıldığım için de hediye ya da altın ya da işte para bilmiyorum artık. Ona diyor veriyorum. Şimdi bunu yapma sebebim aslında kararsızım. Yani ayrılıp ayrılmama konusunda. Çünkü konfor alanım. Konfor alanımdayım. Konfor alanımdan çıkarsam kayıplarım büyük olacak. Ve kendime şu anda bu kadar güvenmiyorum. Bu yüzden de ayrılığı erteleyip zamana bıraktım bazı şeyleri ve bu yüzden de e, bekleme enerjisindeyim şu anda. Önce para akışımı düzeltmeliyim, kendimi toparlamalıyım. Daha sonra da kendime güvenim geldikten sonra bir karar alabilirim. Ama şu anda çok üzgünüm çünkü maddi olarak çökmüş durumdayım diyor arkadaşlar. Şimdi burası e, üçüncü kişiye konfor alanıyla beraber konfor alanı için oturmuş. Orada diyor ki yani ben şu an buradan çıkamam, param yok, pulum yok diyor. Anlatabiliyor muyum size? <laughs> Resmen bunu diyor. Yani ve diyor ki e, panik halindeyim aslında bir yandan da. Çünkü e, eğer evliyse bakın aklınızdaki bu kişiler. Evde bir kaos hakim. Değilse de her görüştüklerinde sürekli kavga eden iki kişi var. Yani e, üçüncü kişi sürekli onu iğneliyor olabilir laf sözle. Küsüyor olabilir. Ona gününü zehir ediyor olabilir arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle hani kışkırtıyor olabilir. Hani sen bunu mu yaptın? Ben de bu parayı harcarım mesela. Anladınız mı demek istediğimi? Ha sen bana yalanlar söylüyorsun, zıp zıp geziyorsun ya da kumar, bahis artık her neyse. Bunların peşinde koşuyorsun, tamam o zaman ben sen bu kadar harcadıysan sıra bende. O zaman ben de şu anda yapacağım şey şu. Ben de paralarını harcarım diyor arkadaşlar. Abo. Kısasa kısas diyor yani. Zaten aklınızdaki kişiler, üçüncü kişilerle bu yüzden kaos halinde ekstra yani söylediği yalanlar. Şöyle bir şey var, ihanet harici. Bakın ihanet harici. Kaybettiği, eğer gerçekten bahis, kumar vesaire oynuyorsa kaybettiği çok yüklü paralar olabilir. Bu yüzden de diyor ki şu anda konfor alanımdan hiçbir yere kımıldayamam. Çünkü cukkalarım bitti. Buna da verdim, vermek zorundaydım diyor. Şimdi o da beni seviyor diyor. Konfor alanımda kalayım daha iyi diyor arkadaşlar. Bakın bu işin gerçeği bu bugün. Hani resmen korkaklık yaptığında kabul ediyor bakın. Eğer bu kişi size ayrılacağım falan dediyse hayır şu an öyle bir şey yok. Evet ayrılık varmış, ertelenmiş diyor bak kartlar. Yani Çünkü kendi konfor alanından çıkmak korkutuyor onu. Yani olay sevgi ya da başka bir şey de değil bu arada. Burada aralarında zaten artık patlamış birçok şey. Üçüncü kişi birçok şeyi de biliyor olabilir bu arada. Hani biliyor ama sanki böyle tamam ha sen bunu yaptın tamam o zaman hadi bakalım. Alışverişe gideceğim. Altın al. Evde erzak bitti. <laughs> Yeni kıyafetler alacağım. Arabamı değiştir. Ee, bu para bana yetmiyor demeye başlamış. Çok ciddiyim bakın bu açılımın konusu bu arkadaşlar. Aman kız. Bu ne? Ha bu arada e, aklınızdaki kişiler kendileri de çok para kaybı yaşadığı için şu an konfor alanlarından çıkamıyorlar arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi biraz palazlanmış olsa zaten bu ayrılık kararını ertelemeyecekti belki. Ama burası bir noktada bir müddet daha bakın çok net söyleyeyim. Erteleyerek gidecek. Yani bir müddet erteliyor. Hani şu an öyle bir şey gözükmüyor. Onu söyleyeyim hani sonra bana demeyin abla hani ayrılıyorlardı. Bu açılım şu anda ayrılmayanlara. Ve size bazıları şunu demiş olabilir ya ayrılacağım zaten ayrı evin içinde bile ayrıyım falan. Evet ama e, şu anda bir ayrılık gözükmüyor. Onu belirteyim arkadaşlar. Ne diyelim artık. Siz yine de yorumlara aşk bana kolaylıkla gelir, para bana kolaylıkla gelir yazın. Hangisini istiyorsanız enerjiyi çoğaltalım canlarım benim. Özel açılımlar için demeye bekliyorum. Çünkü özel açılımlar daha tabii ki etkili oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hype etmeyi unutmayın.